Selamlar. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. Yine bir yol vlogu diyeceğim de zaten hep böyle değil mi? Neyse. Bir değişiklik yok yani anlayacağınız. Ee, her zamanki gibi yolda canım sıkıldığı zaman açıp video çekiyorum, bu yani. Benden hayatın anlamını söylememi beklemeyin ama bugün daha farklı fikirlerim var hayatın anlamıyla ilgili. Çünkü e, hepimiz şimdi kendimizce çok önemliyiz. Hepimiz çok önemli insanlarız. Ama diğer taraftan çok da önemli değiliz baktığınızda. Evet, kendimiz için, çevremiz için, ailemiz için çok önemliyiz. Bunlar, bunlar da hemfikirim. Ama dünyanın merkezinde kendini görmek bana biraz ee, en yumuşak tabirle abes geliyor. Çünkü dünya yanlış bilmiyorsam işte dört buçuk milyar yaşında gibi bir şey var. İşte yüz milyonlarca galaksiden bahsediliyor. Hani dünyanın büyüklüğünün yanında böyle YouTube'da buna benzer videolar var işte. The biggest stars, biggest star diye bakarsanız işte aslında güneşin bile o büyük yıldızların yanında ne kadar küçük kaldığını, dünyanın zaten hiç olmayacak kadar minik, minik olduğunu ve biz içindeyken dünyanın ne kadar büyük olduğunu anladığımızda bence şey gibi böyle kartlar yeniden dağıtılıyor. Yani çünkü evet kendimizce çok önemliyiz ama diğer yandan biz e, totalde baktığınızda gerçekten bir hiçiz. Çünkü yaptığımız şeyler, günlük hayatımız, bu koşturmalar, zaman kavramı da öyle zaten. Hani oradaki zaman işte benim için hani işte altmış yıl, yetmiş yıl, seksen yıl bir ömürken işte dünya için mesela hiç umursanmıyor. Gerçi kimin bir şiir vardı bununla ilgili. Bak bulursam sözlerini e, aşağı yazacağım şimdi. Çok böyle entelektüel olmadığım için direkt şairin ismini bilemiyorum ama bununla ilgili bir şiir vardı. Onu altına yazacağım. Buradaki durum şu, hani zaman kavramını yine bir kenara bırakalım. Büyüklük olarak bile bir hiçiz. Yani soluduğumuz hava kadar bir değerimiz yok. Ve burada aslında bizim durup düşünmemiz ve ulan bak hayatta böyle bir şey. Yani biz de bunun içinde çok küçük bir parçayız ve bu çok küçük bir parçanın çok küçük bir anında yaşıyoruz. Ve biz bu anı en iyi şekilde, en mutlu şekilde yaşamalıyız kafasında olup hayatımıza devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bununla ilgili de işte bugün böyle yoldayken içimi dökeyim dedim.
Öyle yani. Çok önemli insanlar değiliz. Hiçbirimiz değiliz. Hiçbirimiz de olmayacağız. Kafanızdaki bu, yani benim kafamdaki de dahil, kafamızdaki o büyük insanlar bile aslında baktığınızda düşünceleriyle sadece var oldular. O yüzden de hani çok böyle ütopik bir düşünceniz yoksa, ütopik bir insanlığa faydanız olmayacaksa kendimizi çok da önemli hissetmememiz gerekiyor ki o bile hani çok geriye doğru dönmüyor. Yani orada işte ee, ne bileyim böyle işte iki bin sene önce, üç bin sene öncenin e, kişileri bile konuşulmuyor. O yüzden de hani çok da önemsememek lazım ya. Hayat akıyor işte. Rahatınıza bakın. Kendinize de dikkat edin. Evet, Almanya'da çok güzel bir gün. Ee, bu aralar yine güneşli geçiyor. Herhalde kışın yine patlayacağız bir yerde. Bu arada neyse bu şeyleri, sigara fiyatlarını falan sonra çekeyim. Şimdi araba çalışıyor, hiçbir şey duyulmayacak. Neyse, görüşmek üzere.